Herkese merhaba arkadaşlar. Zula'nın 3. bölümüyle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte ne diyeyim ya, yeni güncellemelerle oynayacağız ve gördüğünüz gibi M4A1 1+1 oldu. Artık M4A1'e de artılayabiliyoruz, yani artı yapabiliyoruz. Bugün bir vlog çekmiştim, onu atmayı düşünüyordum da onu son yapamadım. Sonu yapamadım. Evet, sonunu yapamadım onu. Şuradaki çıkacak olan, yani sağ taraftaki i butonuna basarak da birinci ve ikinci videoya gidebilirsiniz. Bir de ne diyecektim ben? Evet, isterseniz de videonun sonunda da yine göreceksiniz. Bu arada videoya ani bir giriş yaptım. Oraya zıplarken, çünkü güncellemeler gerçekten güzel olduğu için ben de oyundayken bir göstereyim dedim. Oh yeah. Evet, öldürdük onu. Tekrar soruyorum ben, yani arkadaşlar, vlog çekmemizi istiyorsanız ve atmamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Videodaki hani kötü olan şeyleri, yanlış olan şeyleri, hani çoğu şeyi aşağıdan açıklama kısmından bulabilirsiniz. Evet. Evet. Yakından mobil oyunlarımız da gelecek bu arada. Mobil oyun, evet, hani mobil oyun da çekeceğiz. Challenge çekeceğiz hatta yakın zamanda, onu da söyleyeyim. Oo, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Oh, oh, bayağı iyi gidiyoruz bence. Diğer videoları göre diyecektim ki keşke o skora bakmasaydım. Hayatımı soktu. Bence bu M4A1 artı 5 yapma olayı çok iyi gelmiş. Çok iyi yani, hani M4A1'e zaten bunun gelmesi kesin lazım da hani. Çoktandır da beklediğim bir özellik de benim. Hani belki çoğu kişinin de bence beklediği, bence dedim. Onun için özür dilerim. Beklediği bir özellikti bence, çünkü M4A1'den çoğu kişi silah alamıyordu. Hani bu sayede hiç olmazsa güçlü bir silahımız olmuş oldu. Evet. Bizim adam onu öldürmüş. Ya benim merak ettiğim, hani bu bazı kişiler şey diyor, diğer silah düşünce eğer artılıysa karşı takımda veya kendi takımındaki adamda alınca artılı çıkıyor. O doğru mu? Hani ben hiç öyle bir şey görmedim ama doğru değil büyük ihtimalle. Yerden kaç tane artılı silah aldım? Oo, artı bir. Güzel.
Oh, kaç kişiler ya, kaç kişiler. Yine kasmıyor oyunumuz. Asist kralı. Oo, asist kralıyız. Güzel. Asist kralı biziz. Oyunun da birincisi olaydık, iyiydi. M468 karşı gelemeyiz. Abimiz, biz, efendimiz. Ben bir tane 3. bölümü aslında çekmiştim de olmadı o. Bu arada arkadaşlar gerçekten düşük bilgisayarlarda çalışan sizin beğendiğiniz ve sizin izleyebileceğiniz oyunlar biliyorsanız eğer linkini veya oyunun adını alta yorumlara yazabilirsiniz. Hani çekebileceğim videolar ama düşük bilgisayarda çalışan, çünkü hani çok yüksek bir bilgisayar yok hani. Yavaş yavaş artık onu da alırım diye düşünüyorum. Bir YouTube kanalımız ilerledikten sonra düzgün bir bilgisayarda almayı düşünüyorum. Böyle. Hani bu sayede daha güzel oyunlar çekebileceğim artık. Çünkü gerçekten hani oyunlar güzel. Var oyunlar da. Yani bazılarının indirme şey yok. Boom. Headshot. Güzel güzel, devam. Böyle iyi oynuyoruz bence ya. Niye ölmedi o, onu anlamadım. 10 canı kalmış. Sonunda. Diğer çarımda da çekeceğim bir video. Bu arada klanımızın adını, hani Zula klanımın adını açıklama kısmından bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hatta şimdi birazdan videoda da göstereceğim. Hani ne olur olmaz isterseniz adını unutursanız açıklama kısmından bakıp üye olabilirsiniz. Klanımıza katılın. Orada da klan savaşlarına katılırız birlikte. Şuradan hemen bir klan. Klanımız bu. Evet, biraz çok iyi bir klan değil çünkü. Bakayım. Yani. Yok, klan bende değildi. Aynen. Bu hesap neyse, boş verin hesabı. Dediğim gibi Dark Team siz geldiğiniz sürece biz bunu yükseltiriz. Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu durdurayım, oyuna girince gelelim. Evet arkadaşlar, döndüm. Yine aynı oyuna girdim. Ama işte biraz baktım. Öl öl. Şimdi başladı.
Kar 98. Bu bayağı iyi bir kanalmış. Benim hiç bundan bana hani kötü geldi bu böyle Zula parasıyla alınan şeylerden var ya hani. Bu shotgun'ın böyle bir farklı modeli. Adı falan farklı gibi geldi ama gerçekten bayağı iyi bir silahmış. AWP'ye göre bence. AWP'ye göre, Chat Tyke 2000'e göre, o tarz silahlara göre iyiymiş bayağı. Ben de daha yeni görüyorum. Hadi be. Adamı bıçaklayacaktım, adam öldürdü. Neyse. Biz yine M4A1 takılalım. M4A1 candır. Gerisi heyecandır. Çoğu kişi zaten bu hani özelliğin çıkmasını bekliyordu M4A1'in ve hani gelir gelmez ikinci, üçüncü seviyeye yükseltenler gerçekten var. Hatta dördüncü seviyeye, beşinci seviye yapanlar da var. Hani çünkü gerçekten beklenen bir özellikti ve bence gelmesi çok iyi oldu. Hatta tüm bence Scott'a, Machon'a, Machon pek şey kullanılan bir silah değil de. Olur yani oyunun tabancasına, bıçağına. Hani o tarz silahlara gerçekten yükseltme gelirse muhteşem olur bence. Oyun iki kat daha güzel olur. Çünkü hani silahlamadığınız zamanlarda bunlar yine işinizi görecektir. Çünkü artılı oldukları için hiç olmasa güzel olur. Hem eklenti de geldiğine göre o asist yaptık. Yine kral olduk, asist kral. Bakayım, evet, asist kralı biziz. Hop, buf. Az önce çıkardığım ses yüzünden özür dilerim. Hop ya, yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Bodoslama daldım. Yani biz yeniyoruz. Birden hani baktım adamların lagına, bir dedim. Hani biz nasıl yenmeyiz falan. Biz yeniyormuşuz, iyi. Ama adam nasıl sıkıyor o lagla ya. Biz de o lagla oynadım tabii ki de. O lagla bir iki videom öyle. Allah Allah. Az önce gelen ses yüzünden özür dilerim. Kulaklığın kablosu fareye takıldı. Mouse. Evet, girelim şuradan da. Oh.
Sen uf. Ana ben onu başka bir silah sandım ya. M4 abi ama adamın skin'i çok güzel. Bu oyun iyi bir para gelirse veya bugün iki video atacağım, o yüzden sesim aynı olabilir. Belki şimdi bu 3. bölüm onun 4. bölümde şey gelebilir. Kasa açılımı aynen. Bunun adını ne koysam? M4A1 +1. Aynen. Lan aha buga girdik. Buga girdim, adam sıktı sıktı öldürdü ya. Hiç olmazsa asist verseydi bize. Şunları ayarlayamadım bir ya. Boom headshot. Oyunun sesi niye gelmiyor onu bilmiyorum bak. Benim ana yerden bakın şimdi. Bu artı 1 ise bizim silahımız haricinde yerden başka bir M4 alınca artılı gelmiyor. Ben artılı geliyor sanıyordum. Bak hiç dikkat etmedim ona, iyi oldu dikkat ettim. Tum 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 tum. Şöyle hep onlar mı pusacak? Hep onlar mı pusacak? Tercihine kusacak. Ben ne diyorum ya, sürekli aynı şeye bağlıyorum. Kafayı yedim. Dün video atamadım. O yüzden bugün iki video atacağım. Arda arda. Hani. Ondan sonra. Wow, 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 wow. Taramalı gibi aldık hepsini. Woo, bitches. Abo yapamadım. Seri katilim. Ve oynamak lazım çoğunlukla. Çünkü oynamadığınız sürece sabit kalınca adamlar öldürebiliyor. Orada kurşun değiştirirken de pek oynayamıyorsun. Bombayı atacaksınız bıçakla böyle kurşun varsa mesela adam gelene kadar oynayacaksınız. Öyle iyi oluyor bence. Oo, adam M3 ile bu. M3 o kadar güçlü mü ya? M3 bilmiyorum ki, ben o kadar güçlü olduğunu görmedim. Hani iki vuruşta alıyordu çoğunlukla onu. Böyle düşüyordum lan. Ya onu sen çekene kadar öldüm zaten ya. Adam beni vurdu ya. Ben de red alayım. Ben bu sefer alta girelim hadi. Niye? Niye izlem? Bu arada ikinci video pek izlenmemiş hani ilk videoya göre. Hadi hiç izlenmemiş diyebilirim ilk videoya göre. İlk video bayağı izlendi. RX. Bunun süresi hala bitmedi mi ya? Garibime gitti hani. 3 gündür var ve bizde yok, dün mü gelmişti bu? Neyse evet. Bugün cumartesi, yok pardon cuma bugün. 2 video gelecek. Zaten en güzel yanında bu cuma olduğu için çok kişi izleyebilir.
60 kere izledi. Evet. Vur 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 vur. Vuramadım. Masaya vurdum. Kıracağım. Ya bu arada gerçekten şu Minecraft'ta crash hatasını bilen varsa lütfen yorum olarak yazsın. Oh. Şöyle vuralım. Oy. Gitti ya. Neyse. Oy, havada vurdum adamı. Çok güzel. Güzeldi bence, güzel bir vuruştu. Havada kafa. Videonun aşı M4A1 +1 mi olsun? Boom. Bu da beni havada vurdu ama headshot çekmedi. Ben headshot çekmiştim. Headshot. Güzeldi o. No scope. No scope. Çık yukarı. Hı. Ya şansa bak ya. Adam hepimizi aldı ya. Ölüm cesedi döner bıçağı. Yukarı çık ya. Neyse, iki el attık. Abone lütfen abone, like, beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı yok, yorum yapmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Lütfen eleştirebilirsiniz ama kötü söz anlamında değil, normal eleştiri yani o anlamda. Ve bay bay.